Bir video daha çekiyorum.
Ben çekeceğim.
Dur abi. Dur bir saniye abi. Daha önceden geldik, tespit yaptık burada. Ee, güzel bir emareye karşılaştık yerin altında. Bu mezarın üstü. Büyük oda mezar. Üstündeki yapı belirgin zaten arkadaşlar, demeye gerek yok. Önemli olan cihazı düzgün kullanabilmek. Yerimiz, noktamız doğru. Mezarın üstünü bulduk cihazımızla. İşte hava şartlarından dolayı devam edemedik. Çok sert bir yapı. Bu şekilde al abi beni. Ha? Yok, çiçeğe çektim. Biraz çiçek olsun. Şu an boşluğun üzerindeyim abi. Tek tuttum çubuğu.
Araba geliyor Emrah.
Kamerayı şey yapma abi, aynı şekilde tut. Gelsin abi ya. Devam edeyim mi?
Kim o? Tanıyor musun?
Ha?
Devam etme.
Ha?
Etme.
Etmeyeyim, oturayım mı?
Oturma. Öyle dur.
Dik durayım abi böyle. Ateş etmesinler oradan. Ağaç gibi mi?
Devam et.
Şura farklı bir oda abi.
Değil mi?
Burada farklı, burada farklı.
Yani
Aynı yerden devam ediyoruz. Şu zaten. Aynı nokta bak abi. Burayı temizlenerek gidilecek yani. Şu kısım var ya abi.
hangisi?
Şurayı biraz daha açılacak.
Hı.
Aşağı doğru devam edilecek. Buradan gidebilecek. Ver be abi. Çünkü çok sert bir yapı çıktı üstten. Mezar yapısı.
Yapma mı?
Yapma abi. Belli zaten baksana. O da mezarın üstü.
O taş dediğim gibi şuraya kadar iniyor. Orhan Usta. Buraya kadar iniyor. Şu düz bir şekilde.
Hmm, aşağı doğru mu iniyor?
Aşağı, şu düz iniyor. Oradan nereye aşağı iniyor bilmiyorum.
Düz, şuradan mı düzleşiyor?
Oradan yaptığına iniyor.
He, boşluğa sen şuradan gireceksin abi. Boşluğa buradan gireceksin.
Bak hele. Buradan buradan. Değil mi?
Ha, burayı bir geniş aşağı doğru atacaksın abi şurayı.
Hı.
Şu bura, bu alandan gireceksin. Zaten belli, emare de çıktı. Bak bu şey de olabilir. Bak yukarıdan su geliyor abi. Görüyorsun değil mi? Suyu bu tarafa atmıyor.
Ben de onu düşünüyorum.
Bunu temizlediğin zaman bu üst koruma şeyi gibi. Bak. Su nereden akıyor? Bura temizlenirse daha çok ortaya çıkar bak.
Yukarıdan çamın kök kök diplerinden geliyor.
Hı hı. Yani mezarı koruyor yani. Bura. Nerede olur? Girişlere yakın bölgelerde olur. Mesela alttan su geliyor.
O da buradan geliyor. Evet.
Evet. Bak mezar almıyor bak.
Hep ağaç kökleri.
Gördün değil mi abi?
He.
Mezarı koruyor bu. Bunu bilerek yapın, yapma yani şu. Belli zaten. Belli değil mi abi yapma oldu?
Ben de.
Yani bura bir aile mezarlığı. İşaretler falan da var zaten. Üçgen.
Üçgen mi o?
Oyma. Etrafı kanallı. Aşağı doğru kanal vermiş.
Üçgen mi o?
Bizim tespit ettiğimiz nokta orası. Şu üçgen işareti bak abi.